Dur bakayım şu gözlüğümü de çıkarayım bari de.
Tiyatro. Şimdi biraz tamam mı? İyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz diyelim öncelikle. E, Hamlet deyince size de bir şeyler sormadan, e, düşüncelerinizi almadan olmak, sizi bırakmak herhalde yanlış olurdu diyorum efendim. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi İlk önce hayırlı olsun. Yani Türkiye'nin dijital platformdaki yeni temsilcisi Gain'e. Çok önemli bir iş yapıyorlar. Dünya tarihinin en önemli yazarlarından birinin Hamlet eserini. Ee, biz de tele, yani dijital versiyonu izleyeceğiz yani. Sinemasını izleyecek belki de. Çok enteresan şeyler olacağını düşünüyorum. Oyuncu kadrosuyla, e, yönetmeniyle değişik bir şey izleyeceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi hayırlı olsun. Ee, önemli bir açılış. E, Hamlet'le açmaları da önemli. Türk tiyatrosunun da Türk sineması, yani dünya sinemasında önemli örneklerin olduğu bir eser. Heyecanlıyız vallahi.
Şimdi Hamlet'i yakinen bildiğiniz için buradaki uyarlamayı da gördükten sonra daha sonraki birçok oyunda sizin içeriğinizde yer aldığınız oyunlarda da böyle bir uyarlamalar olur mu?
Bizim, bizim uyarlama, uyarlamamız çok mizahi bir uyarlama zaten. Sebastian Scheidel'in yazdığı bir uyarlama. Buradaki versiyonu merak ediyorum, ne yaptıklarını çok merak ediyorum açıkçası. Çünkü birçok e, insan, birçok ülke, birçok yönetmen e, Hamlet uyarlaması yaptı. Buradaki uyarlamayı da çok merak ediyorum.
Emre Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Vallahi Şevket Bey gayet güzel. Özetledi aslında. Sonuçta Shakespeare'in bir eseri ve e, tabii ben biraz Erdal'dan da biliyorum. E, Gain'in içeriden de biliyorum. Çok enteresan bir yorumla geliyor bu Hamlet. E, şiddetle tavsiye ediyorum. Heyecanlıyız. Bakalım neler olacak içeride.
Ama siz bir şey söyler misiniz efendim?
Teşekkür ediyorum.
Yani <laughs> konuşmak istemiyoruz.
<laughs>
Çok fazla konuşmak istemiyoruz.
İyi seyirler size de.
İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Ayrıca heyecanınız var.
İyi çalışmalar.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.